Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün takımlarımızın rakiplerini konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper. <clears throat>
Ee, Beşiktaş Avrupa e, ön eleme ikinci turunda Shakhtar ya da Ilves, e, Başakşehir Konferans Ligi ikinci ön eleme turunda Cherno More ile karşılaşacak. E, tabii bu Ilves ve Cherno More böyle mi okunuyor, okunmuyor mu tam emin değilim ama. <laughs>
Shakhtar'da Şahtar diye mi okunuyormuş?
Shakhtar, Shakhtar.
Öyle bir şey, öyle diyorlardı ya bir ara.
Ve Shakhtar diyoruz ama direkt.
Arda Hoca'dan sonra dinleriz ya.
Aynen Arda Hoca doğrusunu söyler. Ama bu seferlik Arda Hoca'yı harcayalım değil mi?
Evet.
Bir kerelik.
Evine göndeririz inşallah ya Arda Hoca'yı.
Yani konferansa düş Arda Hocam. Sen konferansı kazanmaya çalış.
Aynen.
Bence ilk kupası da o olsun.
Evet.
<laughs>
Doğru diyorsun.
E, nasıl olur sence? E, iki maç.
Yani önce şöyle başlayalım istersen. Hani bir geçen senenin de e, şeyini yapalım. E, özetini verelim. Ülke puanı açısından.
Evet.
Biliyorsun geçen sene aslında takımlarımız bir önceki sezona göre toplam puanından az topladı. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda on iki bin puan toplamıştık.
Aynen.
Geçen sene on bin üç yüz toplayabildik. Ee, yine iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda da bu rakam on bir bin sekiz yüzdü. Aslında hep çıkış eğilimindeydik. Bir düşüşe geçtik. Ancak şöyle bir şey var. Hem bu sezon biliyorsun UEFA puan sıralaması son beş sezonun toplamı.
Evet.
Yani beş sene önceki ki bu durumda da iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı olacak. Orada to-, toplanan puanlar artık yeni katsayıda, yeni, e, sezonun puanlamasında değeri olmayacak.
Evet.
Orada çok düşük bir puanımız var. üç bin yüz gibi bir puanımız var.
Aynen öyle.
Biz şu an sıradayız. kırk üç bin dokuz yüz puanımız var. dokuzuncu sıradaki Çekya'nın kırk dört bin yüz, on birinci sıradaki Yunanistan'ın ise otuz dokuz bin. Şimdi ama bu iki bin yirmi yirmi birdeki puanlar atıldığında biz Çekya'nın önüne geçiyoruz. Çünkü Çekya o sezon bizden üç bin beş yüz puan daha fazla toplamış. Ve aradaki puan farkı da sadece iki yüz.
E, doğru.
Bu durumda biz başlarken avantajlı başlıyoruz.
Nor Norveç'e Yunanistan'a göre de avantajlıyız.
Ama
Çünkü Norveç'te altı bin beş yüz toplamış.
aynen, aynen.
Yunanistan'da beş bin yüz.
Ama o beş sene önceki sezon bizim rezil sezonlarımızdan birisiymiş tüm takımlarımızın.
Evet.
Çok düşük yani. Çekya'dan da az, ikiye katlamış Çekya bizi, Yunanistan neredeyse ikiye katlamış. Belçika öyle. Yani hani onun için şu an avantajlıyız. Umarım da beş takımımız işte Galatasaray, Fenerbahçe, Samsun, Beşiktaş ve Başakşehir, eee, gruplara kalır. Gruplara kaldıkları takdirde biliyorsun zaten sekizer maç yapacaklar.
Evet.
Başakşehir eğer tek başına konferansa kalırsa onlar biraz az maç yapacak. altı maç sadece.
Öncelikle bunu söyleyelim. Yani ilk önce takımlarımızın ülke puanına katkı sağlaması lazım. Eskiden kendi aldıkları puanların da kendilerine katkısı oluyordu. İşte torbalarda üçüncü oluyordu, ikinci torbaya giriyordu. Şimdi onun bir önemi yok. Zaten her torbadan ikişer takımla maç yapıyorsun.
Aynen öyle.
Tek katkısı puan, takım puanının işte burada seri başı olmak. Mesela Beşiktaş bugün seri başı değildi. Ee, Shakhtar'la onun için eşleşti. Ee, ilk Beşiktaş'la devam edelim istersen. Biliyorsun Beşiktaş'ın rakiplerin işte Shakhtar Ilves olacaktı ya da Danimarka'dan Midtjylland olacaktı. Belçika'dan Anderlecht ya da işte Şerif'le Priştina maçının galipleri olacaktı. Aslında muhtemelen herkes Şerif ve Priştina'yı istemiştir. Ancak şöyle bir durum vardı. Şerif ve Priştina hariç herhangi bir takım çektiği durumda Beşiktaş ve elediği durumda üçüncü elemede seri başı olacak.
Evet.
Ya Beşiktaş işte Shakhtar ya da Ilves kim gelirse bu turu geçerse üçüncü turda elemeye de seri başı olacak ve kendinden bir tık daha düşük takımla eşleşme şansına sahip olabilir. Bu durumda da en kötü konferans gruplarına kalması garantileniyor.
Bir bakalım işte Shakhtar büyük ihtimalle yani şu an favori o görünüyor gelecek olan. Beşiktaş'ın rakibi olacak olan.
Ya tabii şimdi Ilves'i Türkiye'de muhtemelen sadece Finlandiya'da gurbetçi Türkler biliyordur diye düşünüyorum.
Bir de F M'de ben Finlandiya Ligi'ni seçmiştim bir ara. Orada Ilves'le takılıyordum.
Evet. Yok hayır, gerçekte hayattaki futbolcuların işte takımı, hani Ilves'in ne oynadığını, e, üç beş iki mi oynuyor, dört dört iki mi oynuyor, dört üç üç mü oynuyor, teknik direktörü kim, nasıl bir dizilişte sahaya çıkacaklar, ne yapacaklar?
<laughs> Hayır tabii tabii. Yani,
Muhtemelen kimse bilmiyordur yani.
tabii canım kimse
Şimdi bilen de
bilen de helal olsun diyelim. İyi scoutlık.
Evet.
Ve şöyle diyelim geçen sene e, normal sezonu üçüncü sırada bitirmişler.
Aynen.
Şampiyonluk grubunda da ikinci bitirmişler sezonu.
Evet.
Sadece işte ufak ufak notlar verelim. Bu sene
Aynen. Araştırmaların sonuçlarını.
bu sene şu an ligi devam ediyor onların. Yani Kuzey ülkesi olduğu için Finlandiya yazın oynanıyor.
Evet.
Dördüncü sıradalar kendi liglerinde.
on iki on üç maç oynanmış hatta değil mi?
E, aynen.
Ee,
Ben oradan bakarken en değerli oyuncuları Popovic diye bir oyuncu. dört yüz elli bin euro gibi bir civarı.
hı hı.
Yani düşünün dört yüz elli bin euro. Beşiktaş'ın en kötü oyuncusu belki dört yüz, değil mi? Hemen hemen.
Tabii canım yani hani bakıldığında işte muhtemelen Beşiktaş'ın herhangi bir futbolcusunun maaşı, e, yani ortalama oyuncusunun maaşı bu Ilves'in toplam bütçesidir diye düşünüyorum. Ee, ya benim tahminim oradan Shakhtar Arda Hoca'nın etkisiyle gelir. Çok da güzel bir maç olur. Yani işte, e, Arda'nın etki edeceğini düşünüyorum ben oraya, Arda Turan'ın. Ee, Tabii Ş- Shakhtar'ı da incelediğimizde onlar da geçen sezonu üçüncü mü bitiriyorlar, ikinci mi bitirdiler? Tam
Üç, geçen sezonu üçüncü bitirmişler ama kupaya, evet.
ama kupayı alıyorlar değil mi?
Dinamo Kiev'i penaltılarla eleyerek e, kupayı alıyorlar.
Evet.
Oradan dolayı U E F A'ya geliyorlar.
Ya şöyle bir durum var.
Konferansa değil, U E F A'ya geliyor.
E, Shakhtar'ın aslında geçen seneki Avrupa'daki durumu iç açıcıydı bence.
Evet.
Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne kaldılar. Şampiyonlar Ligi'nde sekiz maç yaptı biliyorsun. yedi puan aldı. iki galibiyet bir beraberlik. Young Boys'u yendiler ee, iç sahada. Ee, bir de bir galibiyetlerine karşı Brest'e karşı aldılar diğer galibiyetini. Brest'in sürpriz takımlarındandı Şampiyonlar Ligi'nde.
Evet.
Çok iyi başlamışlardı. Bir puanı da deplasmanda Bologna'dan aldılar. Yani aslında bakıldığında Şampiyonlar Ligi'ne katılamayan bir ülkenin eee, vatandaşları olarak Şampiyonlar Ligi'nde yedi puan alan Shakhtar'ı küçümsemememiz gerektiğini düşün, düşünüyorum.
Tabii canım.
Bence hatta bir adım önde olan Shakhtar Beşiktaş'a göre. Ee, tabii Beşiktaş'ın eksilerinden birisi hala işte transferde bir adım yok. Ee, geçen seneki kadronun hangi oyuncusu kalacak, planlamayı nasıl yapıyorlar? Beşiktaş'ın işi çok kolay değil açıkçası.
Yani aynen, çünkü daha Temmuz'un e, ortasında oynanacak bu maçlar büyük ihtimalle.
Ee, evet.
Ama hala bir herhangi bir transfer haberi dahi neredeyse yok Beşiktaş için.
Ya çünkü Beşiktaş'ın ilk önce giden oyuncuları belirlemesi lazım.
Tabii.
Yani hani gelenden ziyade işte on dört yabancı kuralı var. iki tanesi genç oyuncu. Tamam, iki genç yabancısı var Beşiktaş'ın zaten. on iki yabancısı olacak ama birçok yabancısı var elinde. İşte kiralığa giden geri dönecekler var. Yani Beşiktaş'ın derdi çok. Ee, orayı toparlaması lazım. İşte bu Avrupa Ligi'ne bu turda başlamak Beşiktaş'ın da bir dezavantajı oldu. Aslında son hafta e, Samsunspor'un o son dakika golüyle Beşiktaş'ı üçüncülükten etmesi Beşiktaş'ın bu sezon yapılanmasına da negatif bir etki yaptı diye düşünüyorum. Ee, yani bakalım görelim. Tabii biraz zaman var Shakhtar maçına kadar. İlk önce Shakhtar bu Ilves'te oynayacak.
Evet.
Ya da işte hangisi gelecekse artık. Beşiktaş'ın bir tık daha zamanı var ama çok kolay olacağını eğer Shakhtar gelirse düşünmüyorum. Ee, Başakşehir'e geçersek de yani Cherno More.
Şa- Shakhtar hakkında şöyle bir şey de diyelim.
Heh,
Türk takımlarıyla e, dört beş defa eşleşmiş.
evet, evet.
Hatta şöyle diyelim. Hiçbir şekilde tur atlayamamışız Shakhtar'a karşı.
iki bin dokuz iki bin onda Sivasspor'u iki sıfır ve üç sıfır yenerek tur atlamış. Ya da gruplardadır bu büyük ihtimalle.
Evet.
doksan altı doksan yedi sezonunda Antalyaspor'u bir sıfır yenmiş. iki bin on beş iki bin on altıda Fenerbahçe'yi üç sıfır yenmiş. sıfır sıfır kalmış İstanbul'da da.
Evet.
iki bin on altı iki bin on yedide hem Konyaspor'u iki maçta yenmiş dört sıfır ve bir sıfır. Hem de Başakşehir'i iki defa yenmiş iki sıfır ve iki bir şeklinde.
Bakalım bu makus kaderimiz değişecek mi, eee, Shakhtar'a karşı?
Evet.
Ya bu arada hani geçen Hah, buyur.
Bir, bir de Trabzonspor'a duacı olsun. Beşiktaş iki tane oyuncusunu aldı, en azından gücünü kırdı.
Evet. Z- Zubkov'la Sikan.
Zubkov ve Sikan'ı. Şu an Sudakov var.
Evet.
Sudakov otuz iki milyon euro değerinde on numaralık oyuncusu. Geçen sene otuz yedi maç on beş gol altı asist. Matvienko en değerleri stoper. Ama benim adamım Bondarenko orada. Ona dikkat etmek lazım.
Evet.
kırk bir maçta on iki gol sekiz asist yapmış. O da orta sahada.
Yani şöyle, anladığım kadarıyla Uk- Shakhtar'da para da var.
Evet.
Ee, işte İsmail Yüksek'e on milyon euro falan transfer teklifi yapacak deniyor.
Hemen satarım biliyorum.
Yani bilmiyorum tabii, tercih meselesi.
Yani satmaz mısın?
Onu çok büyük Fenerbahçe yönetimi Ali Koç en doğru kararı vereceğinden eminim ben. altı senedir, yedi senedir verdiği doğru kararlarla, e, bu, bu noktada da en doğrusunu verir. Bize laf düşmez o konuda yani.
Yani şöyle İsmail Yüksek için de çok iyi olur. Onun için yani Türk futbolu için de bence iyi olur.
Ya şimdi ben dedim yani Ali Koç varken Ali Alpar'ın lafı, Burak'ın lafının çok önemi yok. Ali Koç gibi bir futbol zekası illaki en doğru kararı verir İsmail Yüksek hakkında.
Evet.
Ee, yani demek istediğim şu, Shakhtar'da para da var muhtemelen. Ee, bilmiyorum yani Beşiktaş'a o, oraya gelene kadar belki birkaç transfer Arda Hoca yaptırabilir de. Ee, yani Beşiktaş'tan bir tık öndeler gibi duruyor. Bir tık daha öne geçebilirler. Umarım tabii ters olur.
Tabii tabii bir sürpriz gerçekte. Yani sürpriz olur Beşiktaş'ın elemesi. Ben o kadar diyeyim. Yani şu durumdaki Beşiktaş'ın elemesi Shakhtar'ı sürpriz olur.
Evet. Ya bir şey söyleyeyim mi? Beşiktaş'ın aslında elenmesi Konferans Ligi'nde gruplara kalacaksa çok da kötü değil. Çünkü şimdi hem ligi hem UEFA Avrupa Ligi'ni devam ettirmek çok kolay değil.
İki maç eksik oynayacaksın. Bir de daha zayıf rakiplerle oynayacaksın konferans.
Evet. Yani hani işte atıyorum Konferans Ligi'nde o genç oyuncuları deneyebilirsin, bazı oyuncularını. Ama Avrupa Ligi'nde bunu yapamazsın. E belki işte gittin, düşünsene Ocak ayına geldin. Ocak ayında Beşiktaş Konferans'ta işte kazanabilecek üç dört takımın arasında olduğunu düşünürsek, e belki ona göre bir yatırım yapmayı düşünürsün. Yani hani o kupayı İstanbul'a getirebilirsin. Ben Konferans Ligi'nin çok, e, doğru bir hedef olacağını düşünüyorum Beşiktaş için. Ya en azından yarı final, çeyrek final oralara da gelebilirsin. İşte ülke puanına katkı sağlar.
Bakalım.
Boşuna, eee, strese girmeye, oyuncuları yormaya Avrupa Ligi'nde gerek yok diyorum.
O zaman Başakşehir'e geçiyoruz.
Başakşehir'e de geçelim buradan.
Evet.
Ya Cherno More tabii, eee, yani şimdi Başakşehir kaç milyon euroya sattı Pi-, Piontek'i? on bir milyona, değil mi?
on, on bir, on milyon.
on bir milyona futbolcu satan bir takımın Cherno More'yi geçmesi gerekiyor. Hiç düşünmememiz gerekiyor yani hani. Çağdaş Hoca, eee, Türk futbolunun değerli teknik direktörlerinden birisi. Geçen sene Avrupa'da çok başarısızdı. Değil mi?
Çok kötü.
Artık çok kötüydü.
Yani Kopenhag'da seni dinlememesi.
Ya Yo, orada dinledi. Puan aldı ya.
Ne demek?
Yoksa abi nasıl olacak?
He, doğru. Gerisini dinleyemedi o zaman.
<chuckles> Aynen. Verdiğimiz şey işe yaradı.
Evet.
İl küçük bir doz da olsa fayda etti. Yani espriyi bir yana bırakalım. Ee, şey, Başakşehir'in ben yaptığı yatırımın karşılığını alması gerekiyor artık.
Ama alamıyor. Yani kaç yıldır biliyorsun Başakşehir hiçbir başarısı yok Avrupa'da.
Evet.
Yani gidiyor.
Avrupa. Yani en son İrfan Can Kahveci'nin attığı üç gol aklımızda.
Evet her evet.
O
Her sene gidiyor bir yerlere.
Evet.
Evet. Pancan Kahveci buyur.
İrfan Can Kahveci'nin golü ondan ziyade, o gollerden ziyade bir de o gol anonsunu yapan bir abimiz var ya orada.
Evet.
Ya onun sesini duymak istiyoruz Cherno More maçında böyle dört kere beş kere dinleyelim.
İnşallah olur. O, bu arada tabii Piontek'in yerine de oyuncu arıyorlar. Roma'dan Shomurodov var ya herhalde Özbek oyuncu.
Evet.
Onun ismi çok geçiyor bu aralar. Umarım olur. Yani o da aynı etkiyi yapacağını düşünüyorum.
Sivaslı Arnavut oyuncuyu niye kimse almıyor ya?
Rey Manaj'ı mı? Samsunspor onu da konuşuyor.
Rey Manaj'ı.
Samsunspor diyorlar ona.
Samsun diyorlar. Başakşehir Samsun arasında bence bir çekişme yaşanabilir onun, onun açısından.
Olabilir. E, mantıklı olur. Oraya birinin alması lazım. He, disiplinsiz mi? Orası tartışılır Rey Manaj.
Ya evet ama ilk sezon inanılmaz katkı sağladı Sivas'a.
Evet.
Ee, bakalım.
Cherno More bu arada geçen sene normal sezonu dördüncü bitirmiş. Şampiyonluk turunda da üçüncü olmuş. Öyle konferans ligine gelmiş. Bir de e, en önemli iki oyuncusu gidiyor bir Temmuz'da. Yani Başak yerine oyuncu alacaklar, alacaklardır illaki ama en azından geçen senenin en önemli iki oyuncusu gidiyor.
Tabii.
Bir kere Popov diye sağ bekleri varmış. iki gol altı asistle oynamış geçen sene. on altı defada Bulgaristan milli takımında görev yapmış. Bu oyuncu Polonya Ligi'nde bir takıma gidiyor bir Temmuz'da. Bir de geçen senenin en golcüsü serbest kalacakmış. Sule diye bir oyuncusu.
Evet.
Anlaşmazlarsa tekrardan, çünkü anlaşamamışlar ilk başta. Bakalım yani Başakşehir için çok büyük avantaj bu iki oyuncunun da gitmesi. Zaten büyük bir avantajı vardı. Bir de en iyi iki oyuncusunu gönderiyor.
Evet.
Yani, ben burada şöyle düşünüyorum.
Kazanması lazım.
Başakşehir'in yaptığı yatırımın karşılığını alması için hiç burada, hani, uzun uzun böyle bizim en azından konuşmamamız lazım Cherno More hakkında. Tabii ki teknik direktör ve ekibi konuşsun, irdelesin, eee, maçlarını izlesinler, çalışmalarını yapsınlar ama Aynen.
Tabii canım. Biz ilk maçtan sonra konuşuruz herhalde. Maç izledikten sonra
Yani ben ben bir Türk taraftarı olarak Başakşehir'in bu turu çok rahat geçmesi gerektiğini düşünüyorum.
artık.
Hatta, işte, üçüncü turda gelecek takımı da sonra, ııı, play-off'ta ve ku gruba kalması lazım.
Evet.
Gruba kaldıktan sonra da çeyrek finale kadar uzanması lazım Başakşehir'in. Yani, hani, Piątek evet on bir milyon euroya gitti de üç milyona iki iki milyon yedi yüz elli bin euro maaş alıyordu.
Evet.
Eee, işte, Cherno More'nin bütün futbolcularının maaşı bence iki milyon euro değildir.
Değildir. Bence de değildir gibi.
Hani, biraz artık şey yapmamız lazım yani, hani, evet, futbolcularımız çok büyük maaşlar getirip çok değerli oyuncuları Türkiye'ye getiriyoruz ama, işte, eee, Young Boys'a, eee, A Z Alkmaar'a ya da, işte, Fenerbahçe'nin Rangers'a bir sene önceki Panathinaikos ı elenmesi gibi, Olympiakos'a elenmesi gibi vakaları yaşayacaksak bu paraları niye veriyoruz?
Olympiakos. Evet. Trabzonspor geçen sene Avrupa Ligi'nden elendi, Konferans Ligi'nden elendi.
Rezillik. Evet.
Arka arkaya ön elemelerde yani ha.
Aynen. Ya, eee, işte, bunun yaşanmaması lazım.
Olacak iş değil.
Bu sene beş takımla çok net bir şekilde Avrupa'da temsil edilmemiz gerekiyor.
Tabii.
Beşiktaş adına ya, şu an, işte, Fenerbahçe en kötü Av Avrupa Ligi'nde olacak. birinci tur turda eleni i hangi turda elenirse elensin Fenerbahçe net bir şekilde Avrupa Ligi garanti. Samsun zaten Avrupa Ligi'nde direkt başlayacak.
Evet. Galatasaray da öyle. Şampiyonlar Ligi'nde.
Galatasaray'ın yeri Şampiyonlar Ligi'nde kesin. İşte, burada Beşiktaş ve Başakşehir. Bu iki takıma düşüyor. Yani bizi U E Avru inşallah Avrupa Ligi artı konferans olur ya da iki konferans liginde iki temsilcimiz olursa yine o da kötü değil yani. En azından maçlarını yapmış olurlar ve ben inanıyorum ki ikisi de ilk sekize, ilk on altıya kalırlar orada.
Yani aynen. Allah artık yirmi dörde bile girseler okey yani benim için. Bir ilk yirmi dörde atsınlar kendi, çünkü öyle bir şey ki her ne kadar burada çok konuşsak bile giremiyorlar bir türlü.
Evet.
Maalesef.
Evet, evet. İlginç, ilginç.
Çok garip bir şekilde.
Bu yatırımların karşılığını alamamak ilginç yani. İşte, Bodo Glimt'in geçen sene yaptıkları.
Evet. Ya Duyu, Duyugarden yarı final mi oynadı? Çeyrek final mi ne oynadı İsveç takımı ya?
Tabii, konferansta.
Evet.
Bodo Glimt şeyde çeyrek final oynadı Avrupa Ligi'nde.
Avrupa Ligi'nde. Yani yapan yapıyor.
Evet, Fenerbahçe ve Galatasaray oraya çıkamadı yani, hani, bakıldığında.
Yani bir de şeyi Galatasaray'ın en kolay fikstürüydü, değil mi? Yani bunu yapay zeka bile diyordu.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
İlk sekize giremedi orada.
Garip puanlar kaybederek A Z Alkmaar'a elendi.
Aynen öyle.
E, Fenerbahçe son saniye golüyle, değil mi? O gol sayılsa ilk yirmi dörde giremiyordu mesela.
Braga'nın attığı gol, evet, olsa ilk yirmi dörde giremeyecekti.
Evet. E, Trabzonspor'u da evet.
Sonra Fener hiç konuşmaya gerek yok Trabzon'u.
Sonra Fenerbahçe'de işte olmadı. Trabzon dedi, daha demin konuştuk. Ön elemelerde gitti. Başakşehir ilk yirmi dörde giremedi şeyde. E, konferans liginde. Bazen kendimizi çok büyütüyoruz. Bazı taraftarlar da özellikle. Ya işte en güzel tokadı veriyorlar Avrupa'da. Vuruyorlar, vuruyorlar, gönderiyorlar.
Evet.
Biz de kendi çöplüğümüzde birbirimizi yiyoruz.
Umarım bu sene bunlar yaşanmaz.
Varız.
Ee, ve ilk bunun başlangıcı da hem Başakşehir ve Beşiktaş'ın alacağı güzel skorlarla olur diyelim.
Ağzına sağlık Burak.
Sendal var.
Ee, Beşiktaş ve Başakşehir'e eh, Avrupa'da başarılar dileriz.
Başarılı.
E, bütün izleyicilerimize de iyi haftalar dileyerek kapatıyoruz.
Aynen.
Hayırlı cumalar. <laughs> Yani.
Hayırlı cumalar.